Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Öncelikle kanalımıza abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmasanız çok seviniriz. Ve Fenerbahçe gündemimize geçelim. Önümüzdeki sezon hiçbir kadro planlamasında düşünülmeyen Miha Zajc'a yeni bir talip çıktı. yirmi altı yaşındaki genç yıldızın bir sonraki takımı Gent olması bekleniyor. Ve bir sonraki transfer haberimize geçelim. Hepinizin bildiği üzere Vedat Muriç Lazio'ya çok yakın. Lazio'nun Vedat Muriç'i en geç çarşamba günü duyuracağını düşünüyoruz. Peki Fenerbahçe Vedat Muriç için ne kadar değer biçti? on sekiz artı iki milyon euro ve bir sonraki satıştan yüzde beş pay istedi. Bir sonraki videomuza geçelim. Eran Zahavi geçtiğimiz günlerde İsrail forması ile bir fotoğraf paylaştı. Dünyaca ünlü dört üç üç hesabı fotoğrafının altına Fenerbahçe'ye gel mesajı gönderdi. Eran Zahavi eğer Fenerbahçe'ye gel mesajı beş yüz bin beğeniye ulaşırsa ben Fenerbahçe'ye gelirim. Bir sonraki videomuza geçelim. Fenerbahçe gündemindeki Tisserand neden hala açıklamadı? Şimdi söyleyeceğim. Chelsea'nin Malang Sarr'ı kiralık olarak vereceğini söyledikten sonra Fenerbahçe Tisserand'ı bekletmeye aldı. Fenerbahçe Malang Sarr'ı elinden kaçırırsa Tisserand'ın en kısa zaman içerisinde İstanbul'da olmasını bekliyor.